Efendim şimdi yönetmenimizden Hilal'den ben bir rica edeyim. Çalar Saat'in başlangıcında vermiş olduğumuz o çakal çökerten zeybeği var ya, tüm heybetiyle yeniden gelsin şöyle. Bize bir zeybek lazım, bize bir halay lazım, bize bir birlik lazım. Kim, nerede, ne düşünüyor? Bunları yanda bir tarafta bırakıp yolumuza, yolculuğumuza devam etmemiz lazım. Siyasetten duyduğumuz son zamanlarda sözler de zaten bu, bu yönde. Yani ne diyor Cumhur İttifakı? Şimdi şimdi akıllarına geliyor aslında siyasetin. İç cephe, iç cephede güçlü olmamız gerekiyor. Atatürk bunu Nutuk'ta anlattı, Nutuk'ta yazdı. Ve Nutuk'tan da bütün dünyaya ilan etti. Bize miras bıraktıklarından bir tanesi buydu. Bizim bir olmamız, birlik olmamız gerekiyor. Ama herkesin oyunu kendisine göre olursa o zaman oradan bir uyum çıkar mı? Oradan bir halay çıkar mı? Zeybek çıkar mı? Birlik çıkar mı? Bunu hiç düşünmeden birilerini dışarıda bırakıp, birilerini kapıda bırakıp bazıları kendi halaylarını, kendi türkülerini tutturmaya çalışıyor. İşte o zaman bizim yürüyecek bir yolumuz yok. Birliğe ihtiyacımız var. Gelsin bir kez daha o çakal çökerten zeybeği dinleyelim hep birlikte. Bizim ihtiyacımız olan bu çünkü. Bir uyum, bir ahenk nasıl da insanın tüylerini diken diken ediyor. Bir coşku yaşanacaksa bayram coşkusu, Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum günü kutlanacaksa böyle kutlanacak. Orada halayda kim kimdir, kim nedir, ne düşünür, kime gider de oy verir? Kimsenin aklında zihninde olmaması gereken şey. Ama şimdi bizim de yaşadığımız Anıtkabir'in avlusunda çok ama çok büyük bir ayıp. Uzun süredir buna devam ediyorlar. Bundan da bir türlü maalesef vazgeçmiyorlar. Bize bir uyum lazım, bize bir halay lazım, bize bir zeybek lazım. Bizim Anadolu'nun o güzel türküleriyle uyumlu, birbirine tutunup omuz omuza verip yürüyecek yollara ihtiyacımız var. Ama daha yolun başında iç cephe diyenler bariyerlerin dışında gazileri bırakıyor. Bariyerlerin dışında halkı bırakıyor. Kendisinin listediği kişileri de Anıtkabir'in avlusuna alıyor.
Devam edelim. Cumhuriyet Gazetesi. Büyük Atatürk'ün en büyük eseri Cumhuriyet'in yüz birinci yılı kutlandı. Ulusal coşku Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde. Milyonlar alanlara çıktı. Bir terör saldırısı yaşadık. TUSAŞ'a. Ve bu terör saldırısından sonra acaba insanlar kalabalık ortamlara gider mi gitmez mi? Bunun endişesi de vardı bir kaygı olarak. Yok. Kimse düşünmedi bunu. Bugün benim bayramım, bugün ülkemizin bayramı deyip binler, milyonlar meydanlarda, sokaklarda, caddelerde, konserlerde, fener alaylarında buluştu. İnanılmaz görüntüler var memleketten. Bu halk senden vazgeçmez. Evet, gerçek bu. Hürriyet Gazetesi'nin manşeti. Bir büyütelim. Hürriyet Gazetesi'ni de okumuş olalım sizlere yeri gelmişken. Cumhuriyet'in kuruluşunun yüz birinci yıl dönümü tüm yurtta görkemli törenlerle kutlandı. Vatandaşlar Cumhuriyet coşkusunu ve Atatürk'e olan sevgisini büyük etkinliklerle gösterdi. En büyük eserini millet sahiplendi. Millet koştu atasına. Gözyaşlarıyla gitti. Yine sel oldu. İstediğiniz kadar Atatürk'süz bir milli mücadele anlatmaya çalışın. Ya da bu ülkenin tarihinden Atatürk'ü silmeye çalışın. Gerçek öyle olmadığı için bunu yapamıyorsunuz ve başaramıyorsunuz. İstediğiniz kadar kendinize sözde tarihçiler tutun. Onlar istediğiniz kanallarda bangır bangır saçma sapan hurafelerle bir tarih yazmaya çalışsın. Gerçeğin ne olduğunu biz biliyoruz. Vazgeçer miyiz? Bugünkü başlığımız asla vazgeçmeyiz. Bu başlık altında konuşuyoruz.